Gelir az, kiralar yüksek. Kirada olanlara Allah yardım etsin.
Konut kiralarında %25'lik zam tavanı 2 Temmuz'da sona erecek. Uygulama devam edecek mi, etmeyecek mi? Bu soru cevap beklerken Merkez Bankası'ndan bir mesaj geldi.
Bu son dönemde oldukça önemli.
Para Politikası Kurulu toplantı özetinde dikkat çeken ifade yer aldı. Kira artışını %25 ile sınırlayan regülasyonun yakın gelecekte yürürlükten kalkacak olmasının enflasyona etkisi de yakından takip edilecektir denildi.
Bir adamın bir evi kiraysa eğer geçinmesi çok zor. Öncelikle enflasyonla mücadele etmeli. Yani onun açısından da bakıyorum. Tek gelir yaşlı kişi emekli maaşıyla mümkün değil geçinemez. Ama benim adıma da mümkünatı yok. Yani iki çalışan maaşıyla çocuk okutacaksın. Bir yandan özel dersi bilmem nesi çok zor.
Peki sınır kalkarsa hesaplama nasıl yapılacak? %25'e devam edilmezse ya da yeni bir sınır getirilmezse kira zamlarında eskiye dönülecek. Yani 12 aylık enflasyon ortalaması yansıtılacak. Nisan ayı enflasyon rakamlarına göre Mayıs ayında bu oran %59,64 olarak gerçekleşmişti. Yani bu ay %25 sınırı olmasaydı tavan oran olarak %59,64 uygulanacaktı.
Kafasına göre kira fiyatı uyguluyor. Ondan sonra bunlardan dolayı da tabii ki kiracı ev sahibi kavgaları, cinayetler görüyoruz.